Bolu'da ilk kez 360 derece araç video ve fotoğraf çekimini hayata geçiren araç stüdyosunda pasta-cila, iç temizlik ve far temizliği de başladı. Köroğlu Mahallesi Bolu Adliye karşısında bulunan araç stüdyosu kentteki tek 360 derece video ve fotoğraf çekimi yapan mekan olma özelliğini taşıyor. Araç stüdyosu şimdi de müşterileri için yeni imkanlar hayata geçiriyor. Bu kapsamda isteyen vatandaşlar pasta-cila, araç koltuk yıkama ve far temizliği gibi işlemleri de yaptırabilecek. Stüdyo 360 derece fotoğraf video çekimi ile yüksek çözünürlükteki son teknoloji kamera ve ekipmanlarıyla araçlarınızın çekimlerini daha net, göz alıcı ve anlaşılabilir şekilde gerçekleştirmektedir.